Olarak düzenledim. Onu yavaş yavaş okuyuvereyim, çok kısa. Değerli Millet İttifakı'nı teşkil eden 6 siyasi partinin temsilcisi, il başkanları ve basınımızın mümtaz temsilcileri, Çanakkale'de gelenek haline getirdiğimiz bu toplantımızda siyasi partilerin il başkanları olarak ülkenin ve Çanakkale'nin sorunlarını tartışmak ve çözüm yollarını aramak için bugün bu kahvaltı masasında bir araya geldik. Hepiniz hoş geldiniz. Türkiye şu anda başkanlık sistemi denen tek adam yönetimiyle yönetilmektedir. Bu sistemde yürütme gücü meclise karşı sorumlu değildir. Bütçesi reddedilse bile hükümet düşmemektedir. Eskiden eski sistemde hükümet düşmektedir. AKP hükümeti yaptığı her yanlış işi başkasının, muhalefetin üzerine atarak izi kalsın politikası izlemektedir. Başarısızlığı başkalarına, başarıyı kendilerine mal etmektedir. Seçmeni kandırarak 20 yıldır iktidarlarını sürdürmektedirler. Böl yönet taktiği 20 yıldır tutmuştur. Fakat yolun sonuna gelinmiştir. Mutlaka bir günah keçisi bulunmalıdır. Bunlar aranarak dış güçler, kadınlar, laikler olarak tespit edilmiştir. Ekonomik kriz derinleştikçe AKP hükümeti marketleri suçlamaktadır. Ekonomik kriz derinleştikçe AKP hükümeti dine sarılmaktadır. İnanç siyasetinden medet ummaktadır. Aç ve açıkta kalan seçmenler dine sarılan AKP hükümetine oy verirler mi? Bu seçimde göreceğiz. AKP'nin 20 yıllık iktidarında Cumhuriyet'in bütün birikimleri, maddi kaynakları, yeraltı yerüstü kaynakları, doğası, hukuku, demokrasisi yerle bir edilmiştir. İşte ülkeyi yönetmeye talip olan 6 siyasi parti bu duruma göz yummayacaktır. AKP hükümetinin yaptıkları yanlışlar. Parsel parsel hazine arazilerini satmaktadırlar. Bu vatan topraklarının satışı anlamındadır.
Kişileri zengin etmektedirler. Hısım akrabaya kayırmaktadırlar. AKP hükümeti siyaseti camiye, okula, kışlaya sokmuştur. Bu tehlikeli bir gidiştir. Türkiye'yi parti devleti haline getirmiştir. Siyasi partiler demokrasisinin vazgeçilmez unsurlarıdır. 6. masadaki siyasi partilerin amacı hizmet yarışıdır. AKP'de seçmeni kandırma yarışı vardır. Demokrasilerde yönetenler halktan topladıkları vergilerin kuruşuna kadar hesap vermek zorundadırlar. AKP hükümeti hesap vermemektedir, denetim yapılmamaktadır. Türkiye'yi yönetememektedirler. Ülkemizi gelecekte felaketler beklemektedir. Üniter yapı tehdit altındadır. AKP hükümeti demokrasiyi boğmaya çalışmaktadır. 6. masa güçlendirilmiş parlamenter sistem ile demokrasiyi tekrar kuracaktır. Millet İttifakı Türkiye'nin kalkınmasını, demokrasisini, halkın refah ve huzurunu sağlayacaktır. Bu çaba Çanakkale'de başlatılmıştır. Çünkü Çanakkale, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kuruluş temellerinin atıldığı yerdir. 3. Fiyatların artması ve yeni vergiler konması, muazzam bir pahalılık vardır. Ülke dışına göçün hızlanması, tekke ve zaviye ve tarikatların dini öğretiyoruz sözü maskedir. Bunların dini imanı mal, mülk, paradır. Son tarikat olaylarını izliyoruz. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kanunlarını tanımamak vardır. Her çocuk reşit oluncaya kadar devletin kanunlarının koruması altındadır.
Bizler bir araya gelerek Altılı Masa'nın Türkiye'de oluşmadığı günden önce Çanakkale'de ittifak partileri olarak önce 4 parti, sonrasında da 6 parti bir araya gelmeye başlamış idik. Ve bugün <clears throat> hem Altılı Masa'nın Ankara'da varoluşu ve Türkiye'nin yeni dünya düzenine uyumuyla ilgili geçiş süreçlerini belirleme aşaması hem de yine Çanakkale'de bizler sürekli bir araya gelebiliyor olmaktan dolayı son derece mutluyuz, son derece de gurur duyuyoruz. Bugün ev sahibimiz Demokrat Parti İl Başkanımız Sayın Nail Babacan, kendisine teşekkür ediyorum. Hem sizler hem bizler adına. Şu anda neredeyiz, neler yapıyoruz? <clears throat> Şimdi Altılı Masa Türkiye'nin en önemli sorunu olan Özellikle anayasa değişimiyle ilgili çok önemli konuları belirli bir noktaya kadar getirdi ve imza altına alarak yol almaya devam ediyor. Şimdi Altılı Masa'nın çalıştığı komisyonlar var değerli arkadaşlar. Bu komisyonlar yine Türkiye'nin içinde bulunduğu sorunları aşmakla ilgili Ekonomi Komisyonu, Sosyal Yaşam ve Sağlık Komisyonu, İç ve Dış Güvenlik Komisyonu ve Türkiye'nin Uluslararası İlişkiler Komisyonu gibi çeşitli komisyonlar var. Her komisyon çalışmalarını sürdürüyor.
Hoş geldiniz. Nail Başkan'a bu misafirperverliği için teşekkür ediyoruz. Hepinizin bildiği üzere sıra sıra yapıyoruz bu işi. Genel merkezlerde ayda bir toplanıyordu. Genel merkezlerde 15 günde bir toplanmaya başladık. Biz de Çanakkale yerelinde tabii bir araya gelmeyi sıklaştıracağız. Çünkü seçim saatine girmiş bulunmaktayız. 14 Mayıs muhtemel seçim tarihi olarak gözüküyor. Çünkü bildiğiniz üzere ÖSYM 18 Haziran'da yapacak şeyi, ÖSS sınavını. Onu da hiç bilmezliklerinden dolayı demek devletin bu ne kadar yönetilmediğinin ispatı. ÖSYM o güne sınav koyuyor. Seçim tarihi de o gün. Sonra geri çekiyorlar sınav takvimini. Bu devletin ne kadar yönetilmediğinin aslında kanıtıdır arkadaşlar. Nail Başkan olsun, Metin Bey olsun yerelde genel gündem konularına değindiler. Ben de az bir şey ifade edeyim. Genel Başkan, AK Parti Genel Başkanı ve Cumhurbaşkanı Sayın Erdoğan bu seçim ilk defa son seçim olduğunu ifade etti. Gerçi daha önce de 2011 yılında da biz gençlere bırakacağız demişti. Ama 3 dönem kuralını değiştirdiler biliyorsunuz. Bu seçim son seçimi olduğunu, son kez milletten destek istediğini ifade etti. Aslında çok erken ifade etti. Bunu seçime 1-2 ay kala ifade edeceğini bekliyorduk. Çünkü duygusal, artık duygusallığa, yani milletin bam teline dokunmak istiyorlar. Tayyip Erdoğan'ın kendi oyu var. Sadece Tayyip Erdoğan için AK Parti'ye oy verenler var. O yüzden Tayyip Bey seçime 6 ay kala son kez aday olduğunu açıkladı. Bu da aslında seçimi kaybedeceğinin göstergesi. Yani artık korku başlamış ki son kere oy istiyorum, son kere destek isteyeceğim sizden dedi. Bize de altılı benzemez diyor arkadaşlar. Altılı benzemez ifadesi aslında yakışıyor. 6 tane benzemez partinin bir araya gelebilmesi erdemdir arkadaşlar. Yani 6 tane benzer parti bir araya gelebilir, her şeyi tartışılabilir. Çünkü fikirleri birdir, iradeleri birdir. Ama burada altılı benzemez belki de doğru bir tespitte bulundu. Biz altı parti evet benzemiyoruz. Liberal var, İslamcı partimiz var, sol tandanslı parti var, sağ tandanslı parti var. Biz bir araya gelmenin erdemini yaşıyoruz. Çok da bu birliktelik devam edecek. Herhangi bir sıkıntı olmadan güçlendirilmiş parlamenter sistem temasıyla toplandık. Diğer kurullarımız da çalışıyor.
Dediğim gibi toplantılarımızı sıklaştırmaya devam edeceğiz. Ortak faaliyetler yapmaya devam edeceğiz. Biz Çanakkale'de 4-0'ın hesabını, matematiğini yapmaya çalışıyoruz. Genel merkezler özelinde ve il başkanları özelinde 4-0'ı nasıl alırızın hesabını, matematiğini yapıyoruz. <clears throat> Çalışıyoruz, sahadayız. Tüm il başkanlarımız kendi teşkilatlarıyla programlar yapıyor. Biz dün mesela Ezine'de 13 köy teşkilatımızı dolaştık. İnanın halk çok şikayetçi. Bir dokunuyoruz, bin ah istiyoruz. Bu seçimi kazanmak için elimizden gelen ne varsa onu yapacağız arkadaşlar.
Hepiniz hoş geldiniz. Bugün bu güzel ev sahipliği için de Demokrat Parti İl Başkanım Nail Başkanıma teşekkür ediyoruz. Biz <clears throat> 6 parti olarak yarının Türkiye'sini inşa etmek için bir araya geldik ve bunun için de var gücümüzle mücadele ediyoruz. Genel merkez düzeyinde genel başkanlarımız defalarca ve son süreçte de seçim yaklaştıkça daha çok bir araya geliyorlar ve güçlendirilmiş parlamenter sistem, anayasa çalışmaları, güçlendirilmiş parlamenter sisteme geçiş süreci ve ortak söylemler nezdinde yoğun bir çalışma içerisindeler ve ileride ortak bir cumhurbaşkanı adayı belirlendiği zaman bütün bu altılı masayı kapsayacak bir şekilde ortak bir söylemde bulunmak amaçlıyorlar. Ve burada ileride de hiçbir sorun yaşamadan ileriye doğru memleketimizin hayrına faydalı olabilecek işleri yapmak için de son sürat bir şekilde çalışıyorlar.
Selahattin Başkanımızın, il başkanımızın rahatsızlığı nedeniyle beni görevlendirdi bu toplantıya katılmakla ilgili. Kendisine de selamlarını iletmiş olayım sizlere. Çok kıymetli il başkanlarımız Türkiye'nin genel fotoğrafını çektiler. Yani bunların üzerine fazla söylenecek bir söz yok. Fotoğraf meydanda. Biz niye buradayız? Bu altılı masa neden beraber bir mücadele veriyor? Bu konuda ben biraz da kişisel göreyim. Bana göre bu bir Kuvayi Milliye Hareketi'dir. 20 yıl önce başlatılan, 2002'de başlayan tek adam sistemine geçerek gelen bir süreç var. Tam 20 yıllık. Kurumlarımızın çökertildiği, eğitimin, yargının, güçler erkinin tek elde toplandığı bir garip bir ucube sistemle yönetilmeye başladık. Hangi birini sayalım? Hazine garantili köprüleri, yolları mı söyleyelim? Havalimanlarını mı söyleyelim? Ekonomi dip yapmış, millet fakr zaruret içinde harap ve bitap düşmüş. Perişan millet. Bu vahim durumdan çıkmak için bu altılı masa el birliği çalışıyor. İnşallah yapılacak ilk seçimde geldikleri gibi göndereceğiz demokratik kurallar içinde, demokratik şartlar içinde seçimle Türkiye'de nefes alacak. Allah bizleri utandırmasın, yolumuzu da açık etsin.
Beraber olduğumuz basın mensubu kardeşlerime. Değerli kardeşlerim, gerek Türkiye olarak gerek de memleketimiz olarak <clears throat> çok enteresan ve sıkıntılı bir dönemden geçiyoruz. Dünyanın geldiği bu durumu çok iyi tahlil etmemiz ve ona göre bir pozisyon almamız lazım. Hamasi nutuklarla, özellikle iktidarın yapmış olduğu benden olmayanlar karşı taraftadır ve onlar da tukakadır mantığının artık yeter demeye ihtiyacını hissediyorum. Gerek iktidarda, gerekse muhalefette, mecliste, siyasilerde arkadaşlarımızın toplumu bölücü, toplumu ötekileştirici, toplumu strese sokan bir takım konuşmaların yapılmaması gerektiğine inanıyorum. Bu memleket hepimizin ve başka gidecek bir yerimiz de yok. Onun için bir iktidar uğruna, bir masa, sandalye veyahut da bir makam uğruna toplumu ötekileştirmenin hiçbir faydasının olmadığı kanaatindeyim. Biz Milli Görüş Partileri olarak ta 70'li yıllardan beri fikirlerine belki de birebir uymadığımız değişik siyasi partilerle hep koalisyon yapmak suretiyle memlekete bir şeyler yapmaya gayret ettik.